Merhaba sayın müdürlerim ve performans konusuyla ilgilenen değerli arkadaşlar. Aslında ben sunumu hazırlamıştım ama başkanım geri dönüp kontrol etmemi istedi. Ben de kontrol ediyorum. Bildiğiniz gibi gelen verileri koydum. Son Ağustos ayı için olan veriler. En arkadan başlayacağım bu, bu defa Adana'dan değil Van'dan başlayacağım. Alfabetik sırayla gidiyor biliyorsunuz. otuz bir tane kurula yönelik başvuru var. Üçünden bilgi belge istenmiş. yirmi beş karar üretilmiş. Burada ise otuz bir karar gözüküyor. yirmi beş karar mı? otuz bir karar mı? Bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Şimdi eğer otuz bir karar varsa altı tane e, ara karar üretilmiş diyebiliriz. Ama bunun sonucu belli olmadı. Dosya inceleme aşamalarından bakalım. Bakalım Van kaç tane karar üretmiş? Tabii tabii ki hepsi yazıldıysa. Bazıları unutuluyor, yazılmayabiliyor. otuz bir tane karar üretilmiş gerçekten. O zaman benim buraya otuz bire ulaşmam için altı tane ara karar yazmak durumundayım. Ki bu doğru bir hesap olsun. Kurula yönelik başvuruyu değiştirmiyorum. Belki önceki aydan gelmiştir. Öte taraftan Şanlıurfa yüz yirmi sekiz başvuru gözüküyor. otuz yedi tanesinden bilgi belge istenmiş. yetmiş bir, toplam karar yetmiş iki doğru gözüküyor. yetmiş dokuz başvuru olmuş. altı, yedi eder. altmış dokuz ıı, tanesine üretilmiş olur. altmış üç doğru gözüküyor. Bakın Sivas. altmış yedi tane başvuru olmuş. Kurul kararıyla sonuçlanan kırk bir. Sanırım sadece bu ayın kurul kararıyla sonuçlananı yazmışsınız. Ama aslında e, biz başvuruları toplaya toplaya gideceğiz. Bakın burada aslında hepsini toplaya toplaya gidiyoruz. Yani bu ay kaç tane, o zaman biz bunu çözemeyiz. Yani bu ay benim ilk başta sadece Ocak ayı için söylediğim şeyi tüm aya yaymanıza gerek yok. Bu ay kaç tane başvuru olmuş bunu söyleyeceksiniz ama kaç tane kurul kararıyla sonuçlananın da bu ay, geçen aydan da dahil olmak üzere kaç tane kurul kararıyla sonuçlandığını belirtmeniz gerekiyor. Bakın doksan beş gözüküyor. Burada kırk beş, kırk bir gözüküyor. Ben bunu doksan dört olarak güncellemek zorundayım. Bir tane de ara karar üretilmiş.
seksen beş, bir daha seksen altı eder. Tamam. doksan sekiz, yüz kırk beş oldu bu da. Görüyorsunuz. yüz kırk beşten yediyi çıkartırsak yüz otuz sekiz yazıyoruz. Sayın kurul müdürlerim, siz konuyu anladınız sayılır. Ben bu kaydı daha fazla uzun tutmayayım. Bu şekilde düzeltip bir hazırlıyorum sunumu. Görüşmek üzere.